Ses geliyor. Ses geliyor, geliyor.
Ha, bak.
Şu anda geliyor. Gayet net. Tamam, gayet net.
Tamam, süper.
Ravzacığım öncelikle teşekkür ediyorum sabahını ayırdığın için. Güzel bir çalışma oldu.
Ben teşekkür ederim hocam.
Zaten bu sabah kaçta kalktın acaba?
7:30.
Buçuk, tamam. Kalkar kalkmaz zaten kahvaltı yapmıyorsun değil mi?
Yok, yapmıyorum hocam. Daha yapmadım.
Tamam. Güzel, güzel. Bak ben bile yapmadım. Şekerim olmasına rağmen yapmadım. İstemiyorum yani. Yapmayacağım falan diyormuşum. Şimdi diziler ve logaritma çalıştık. Planımda senden logaritmada trigonometri testlerimiz de vardı. Senin bugünkü hızın trigonometri yetişmemize yetmedi.
Hı hı.
Sebebi dersi uzattım.
Evet.
Daha da uzatacaktım. Biraz sonra başka bir öğrenci mesaj atmış. Hocam ne zaman başlıyor? Senin ardına başka bir talebe daha var da. Ondan dolayı bitirmek durumunda kaldık. Dediğim gibi yani trigonometriden de güzel sorular hazırlamıştım. Mesela periyotlarla ilgili öğrencilerin takıldığı yerler var. Çok çalışılmıyor. Trigonometriden soru sayısı artacak. Genelde sorulmayan yer nedir o? Periyotlar. Bu sefer gelecek diye düşünüyoruz mesela biz periyotlarla ilgili. Periyotların ekokla ilgili bir bağlantılı yeri var.
Hı hı.
Orayı biliyor mu bilmiyor mu falan hazırladım. Bir sonraki ders yapacağız artık orayı. Şimdi bir, evde çok ciddi bir sessizlik var. Güzel yani.
<laughs> Evet hocam.
Hafif ders arasında bir hafif bir ses duydum gibi ama bir ara bir ses duydum ama şu anda ciddi güzel bir derinlik var.
<laughs>
Sessiziyet var. Salon mu? Salon mu? Senin Tamam.
Salon hocam.
Dur göstermene gerek yok ya.
Aynen.
Dur ya. Salon, salon dedim. Tamam kabul ettik. Güzel. Telefonla bağlandın.
Evet. <laughs> Zar zor.
Bilgisayarla bağlanmak telefona göre sanki daha şey. Bilgisayarda büyük ekran oluyor. Soruları daha net görüyoruz.
Evet hocam, daha mantıklı olurdu.
Telefonda seninki elinle bir küçültüp bir de sen büyütme küçültme çok yapmadın orada. Yani doğrudan gördüğün gibi muamele yaptın. Elinle çok büyütüp küçülttün mü soruları?
Hı hı.
O da gözünü yoruyor.
Hiç yapmadım.
Yani elinle şöyle bir ekranla büyütüp küçültsen daha iyi olur da orada herhalde zaman kaybetmek istemiyorsun olabilirdi. Ravzacığım, şimdi dediğim gibi dizilerdeki ve logaritmadaki eksik olduğu yerlerle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
Hı.
Bir, logaritmadaki eşitsizlik bölümlerine ciddi eğilmemiz gerekiyor. Logaritmik eşitsizlikler. Orada çözüm kümelerini bulurken bazı yerlerde eksik yapıyorsun.
Tamam.
Sadece şurada sıfırdan büyük diyorsun ama bir de çözerek gelen neyden küçük onu bulmamız gerekiyor. Bir şeyden büyük ama neden küçük? Bir de eşitsizliği çözerek ikinci bir aralık buluyoruz. Orada hafif unutkanlık var. Logaritmada A tabanda B derken A'nın olduğu yer 0 ile 1 arasındayken çözerken işaret yön değiştiriyor unutmuşuz. Normalde bildiğin şeyler bunlar.
Hı hı.
Onlarda bir eksiklik gördüm. Dizilerde genel itibariyle iyi gözüküyor. Yani logaritmaya göre daha iyi gözüküyor dizilerde.
Çünkü daha çok çalıştık dizilere.
Hı hı.
Dizilerde daha iyisin. Sadece küçük dikkatsizlikler yapmazsak çok ciddi bir problemin gözükmüyor diye düşünüyorum ben.
Tamam hocam, süper.
Bir sonraki ders TYT olacak. Yine problem ağırlıklı olacak. Ama sonraki AYT'de trigonometri ağırlıklı olacak. Onun dışında TYT ile ilgili hocam şu konudan da problemlerle birlikte mesela fonksiyon, mesela şu, mesela bu diyeceğim bir şey var mı? Vardır muhakkak da. Mesela fonksiyonlardan çok soru geleceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Hocam ya fonksiyonları da iyi olur tabii.
Eksik oldu.
Başka bir de sayılar falan mat birden soruyorsanız sayılar,
Hangi konuların eksik olduğunu düşünüyorsun?
ha, kümeler, sayılar, bir de yani fonksiyonda biraz yeterince test çözmedim gibi.
Fonksiyon, sayılar.
Hı hı.
Tabii sen sayılar derken temel kavramlardaki böyle basit işlemler değil de yani böyle gelecek problem şeklinde sorulan sayılardan bahsediyorsundur sen. Tamam.
Evet hocam.
Onlarla ilgili güzel
Bir de bölme bölünebilmede sıkıntım var. Ha?
bölme bölme. Şimdi hepsini bir anda yaparsak azar azar soru olur. O da tam verim alamayız. Bir iki konu belirleyip onlarla ilgili çok soru çözmek daha mantıklı.
Tamam.
Daha mantıklı.
Tamam hocam.
Öyle yapalım. Bir sonrakinde öyle yapacağız. Bu arada daha parabolle ilgili polinoma çalışmıştık da parabolle ilgili Mat 2'nin o diğer konularla ilgili daha şey yapmadık. Daha oraya geçemedik ama şu diziler, trigonometri ve logaritmadaki eksiklikleri, çünkü bu üçünü toplasan 15 soru yapacak gibi gözüküyor bu sınavda. Bu üçünün toplamı neredeyse 15 soru. Yani ağırlığı olacak 3 konu. 10 ile 15 arası diyelim. 10 ile 15 arası gelecek. Dolayısıyla soru artacak çünkü. O zaman bunlardan senin hiç soru kaçırmaman gerekiyor. Trigonometri, logaritma ve diziler. Trigonometride mesela trigonometrik denklemlerden seninle çalışmadık. Trigonometrik denklemler bölümünden çalışmadık. Yarım açı ve toplam faktörü oraya da bakacağız.
Evet, orada sıkıntım var.
Bir sonraki ders ama TYT olacak. Şimdi bir soru sormak istiyorum. Evet, şimdi bir de seni değerlendirmeni istiyorum.
Hı hı. Şey, dersimizi mi hocam?
Bugünkü ders, evet.
Bence gayet verimliydi yani. İyiydi bence. Çok sıkıntı olmadı. Süperdi.
Tamam.
Sağ olun hocam.
Bir sonraki yani bu uzaktan eğitim için tabii mecburi olarak yaptık sende. Diğerlerini zaten çıkma gelmeleri, kimini gelmesini falan biz yasaklamıştık. Toplu taşıma araçlarıyla gelenleri.
Hı hı.
Sen de ailenin tercihini zaten karşılıklı olarak biliyoruz. İlk uzaktan eğitim deneyimimiz oldu.
Evet.
Uzaktan eğitimle ilgili olarak, yani yaptığımız bu uzaktan eğitim dersiyle ilgili olarak biraz daha detaylı ne düşünüyorsun?
Ha, çok verimliydi bence hocam. Yani normal evimize geldiğinizdeki gibi çok verimliydi yani. Çok memnun kaldım ben.
Yine çok soru çözdük. Yine çok soru çözdük.
Evet.
Az soru çözmedik. Yine çok soru çözdük.
Aynen.
Tamam. Yani güzel, evet.
Bir daha tekrar oldu bir sürü.
Güzel bir tekrar oldu. En azından nerelerde eksik olduğunu falan adını da tespit etmiş olduk. Şimdi o zaman sana şöyle bir, şu ana kadar biliyorsun ödev vermedim matematikte.
Hı.
Doğru mu?
Şey yok, vermediniz hocam.
Ödev vermedim çünkü Filiz Hoca'yla konuşarak yapıyorum. Biraz sosyalin, felsefen vesaire ilerlesin diye düşünmüştük. Nedir durum onlarda? Zaten aranızda konuşuyorsunuz da nedir? Felsefeden biraz ilerleyebilir mi? Kaç ünite bitti?
Hı hı. Şey felsefeyi bitirdik hocam. Testlerini de çözdük. Tarihte de bir ünite ilerledim. Birazcık daha ilerlemem lazım tarih ve coğrafyada ama felsefe bitti elhamdülillah.
Güzel. O zaman felsefeden 5 tane soru çıkıyor.
Çok iyi oldu.
Bilgi sorusu dediğin sorularda en azından artık fikrim var.
Evet hocam, ben memnunum, çok memnunum.
Bunu
İçim rahatladı.
denemelerde göreceğiz. İşte amacımız o zaten. Psikolojik olarak rahatlamanı sağlamak için şey vermedik. Ravzacığım, şimdi bir sonraki derse kadar ben matematik ödevinden sadece bir not yazar mısın oraya?
Tabii hocam. Bir dakika.
Ha, çok vermeyeceğim, az vereceğim. Yine sosyaller bir toparla diye.
Evet hocam.
Şimdi orijinal dizilerden
Hı hı.
sadece üçüncü test istiyorum. Bu bir. Boş mu? Üçüncü test boş mu dizilerde? Hiç yaptın mı?
Hocam ilk dört testi çözmüştüm orada.
Tamam.
Sanırım altıncı testteyiz.
O zaman tamam. Bir tane test isteyeceğim de ileride bir şey olsun. Diziler altıncı test o zaman.
Tamam.
Logaritmaya gelelim. Nedir durumumuz orijinalde?
Yok, hiç ilerlemedik hocam onda, hiç vermediniz.
Onda 3 ve 4. testler.
Tamam.
Bak ilk iki demedim. Onlar boş bırak. 3 ve 4. testler.
Tamam.
Trigonometri. Verdik mi trigonometride?
Trigonometri. Ondan da bir üç test çözmüştüm.
Tamam. Onda da o zaman 4. Test diyelim. Trigonometri 4. test. Toplam 4 tane test verdim.
Tamam hocam.
Doğru mu?
Evet.
Tamam. Yeter. Yani bugün çalıştığımız trigonometriyi bir sonraki derse hazırlık olsun diye söyledim. Bu üçünden soğuma diye. İlk testi vermedim.
Hı hı.
Şimdi 3, 4, 5'te ilk iki test basit oluyor da orijinalde ilk testte de güzel sorular devreye giriyor. Yani hemen devreye giriyor orijinalde. Onun için ilerleyen testlerde daha böyle güzel sorularla karşılaşacağım için öyle yaptık. Bir de benim sana attığım o orijinal çözümlerinde trigonometri var. Logaritma var. Dizilerde var. Doğru mu?
Hı hı.
Onları çözerken takıldığı yerde çözümlerine gidene kadar hemen orada çözümlerine bak. Yani benim sana WhatsApp attığım çözümlere bak.
Tamam hocam.
Uzun olarak çözdüğünü düşündüğün sorularda WhatsApp bir kenarında dursun. Zaten çözümler oraya indirmişindir. Evdeki interneti kullan, indir. Anında uzun olarak çözdüğün sorularda yine oraya bak. Çünkü bazı o pembe sorularda baktım gerçekten mat yarışmalarındaki gibi sorular sormuşlar. Öğrencinin matematik yeteneğini geliştirmeye yönelik zaman kaybettiriyor ama matematik yeteneğini geliştiriyor. Sende de bizim hedefimiz biraz cevap anahtarı olduğu için cevap anahtarı çıkaracağını düşünüyorum ben. Onun için pembe testlerden de geri durmamak lazım.
Doğru hocam. Tamam. Çözüyorum abi.
Dün bana sorduğun soruyu 10 öğrenciye sorsak eğer olimpiyatçı değilse 10 öğrencinin 10'u da çözemezdi. Fen style olsa o çocuklar o soruyu çözemezdi. Çünkü gidişatını görecekti. Bu uzak yerlere gidiyor. Benim de oralarda hiç işim olmaz deyip bırakacaktır muhtemelen. Öyle söyleyeyim. Öyle bir soruda zaten çıkmaz.
Hı hı.
Matematik yeteneğini geliştirir. Matematik sevenlerin uğraşacağı bir şeydir. Şu anda senin buna zamanın yok ama. Tamam seviyor olabilirsin de şu anda biz aynı zamanda zamanla yarışıyoruz.
Evet hocam.
O pembe testler dahil çözülü olarak duruyor orada.
Tamam hocam süper.
Tamam.
Çok sağ olun.
Evet, onun dışında zaten yapacak bir şeyimiz şu an için acil bir şeyimiz yok. 4 tane test verdim. Geriye kalan da zaten bir sonraki dersimize kadar bunu yaparsın. Bir sonraki ders zaten çıkma yasağı olmayacağı için yüz yüze görüşeceğiz. Orada Filiz Hocam zaten normal o güne kadar ödevlendirme yapmıştı zaten. O güne kadar normal ödevin devam etsin. Mesela sosyalden bir test edin, ondan da ilerle bir an önce. Tarihten. Tarih mi, coğrafya mı neyse işte.
Hı hı.
Bir test, bir konu ilerledim dedin ya.
Evet.
Sen tarihten mi bahsediyorsun, coğrafyadan mı?
Tarihten. Coğrafyaya hiç bakamadım daha. Onları <laughs> bakmam lazım.
Tamam. Hayır zaten bak ödevi yine az verdim dediğin gibi. Ödevi az verdim. Birer ikişer test. Bunlar oturduğunda 20'şer dakikan alsa daha bugün cumartesi, pazarım var, pazartesi var. O şeye kadar deneme çözme dedi değil mi Filiz Hoca sana? Sabahları.
Evet.
Deneme çözme niye? Bunlardan biraz ilerle diye. Deneme çözmeye çok zamanımız kalacak merak etme. Çok fazla zamanımız yine kalacak. Zaten bugüne kadar bayağı da deneme çözdün. Ama şu sosyalde 19'lar yakalayabilmen için senin tarihte ve coğrafyada da bir kitap, birer kitap bitirmen gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Tamam.
Haklısınız hocam.
Onu da böyle yapmış olalım. Zaten Filiz Hoca dediğim gibi yakinen takip ediyor. Raporları aldığı zaman da zaten biz gece dedim çok oturduğumuz için raporun gelir gelmez biz değerlendirme yapıyoruz. İkimiz senin değerlendirmeni yapıyoruz. Onun için raporlarını ihmal etme.
Tamam hocam.
Yok gece geçmiş falan. Zaten bizim gecelerimiz uzun ki.
<laughs> Tamam.
Ben mesela gözlerim bilmiyorum uykulu gözüküyor mu sence?
Yok hocam süpersiniz.
Dün gibi değil mi? Ama dün gece hiç yatmadım ben. Yani gece uyumadım. En son ne zaman uyudum? 36 saat önce uyumuştum. Şimdi bak yine cin gibiyim. Dolayısıyla tamam, at yani şeyi at.
Evet hocam nasıl?
Geç mi oldu, ileri mi oldu deme. At. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam atarım.
Evdeki öncelikle Süleyman'a saygılarımı iletiyorum. Sevgilerimi de iletiyorum Süleyman'ıma.
Tabii ki.
Diğer kardeşine de aynı şekilde babangile, ailene selamlarımızı, hürmetlerimizi ilet. Olur mu?
Hocam aleykümselam.
Sen de kahvaltına geç, ben de kahvaltıma gideyim.
<laughs> Tamam hocam afiyet olsun size.
Görüşürüz.
Filiz Hoca'ya selamlar.
Aleykümselam, görüşürüz.